Edik.
De derece ben girmem ya.
Kanser ol.
Evet evet kesinlikle gir ranked falan oynattı böyle.
Aynen onlarla ranked gir.
Ha, tek başıma girmem aga ben oraya. Onu
<laughs>
enayi miyim?
Onları buraya çek.
Kimi oraya çekeyim ya?
Onları buraya çek. Ah sen gidip buraya çek.
Ben tabancayı fullleyeceğim ya.
Ben o şey ya derecesi falan oynamayacağım
Mozambik'te güzel oynuyor.
Ya kardeşim orada ışık çok vuruyor ya.
ya. Öyle bir maç falan oynuyorum.
Edik şöyle gel. Güzel bir resmini çekeyim şöyle.
Şimdi hiç kanser olma şeyimde değil.
He. Bak hele bak.
Bana niye ateş ediyorsun?
Hain ya.
Vatan haini, FETÖ'cü.
<laughs> Abdülhamit'i savundum.
Senin balına.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Çıkar göster.
Biri geliyor benimle. Beni bir koruyun isterseniz.
Soldalar.
Tamam. Nereye gidelim?
Orta ve sol. Bunlar benim önümdeler.
Ne kadar önündeler?
Üçü de orada görürse.
Ben de burada görüktüm. Olmaz. Bomba mı attı biri?
Bangalore var la bunlarda.
Biri şuradaydı. Ulan.
Yukarı çıktı biri. Ama vuramadım ya.
Biri solda.
Ee, kırdım şeyi.
Ha.
Kimdi ya bu?
Ne?
Ben şey yani box'ta kırdım onu.
Basalım. Ben de birini kırdım, kıracaktım çünkü.
Şuna mı? Yedi.
Ulan yavaş basın ben de geleyim de.
Ulan şu kırık ya. Hiçbir şey yok lifeline.
Bura kırık Umut. Arkanda hemen orada. Arkanda. Kırık da o da.
Hı. Bakayım. Pe- şey ölmedi gitti ya blondan. Bir tane dokunsam ölecekti.
Ben de lifeline'e bir tane dokunsam ölecekti.
İşte dokunsaydınız kardeş.
Mermimiz bitti.
Hmm. O zaman
Of.
Nasıl ilk roundu verdirttirdim ama şimdi kazanmamızı garantiledim.
Hı. Aa, mantıklı.
<laughs>
Ha, zeki çocuk.
Aa, bir ev alayım. Batarya alayım. Bir de şitsel alayım. Oh bir de şilinç alayım. Oh ah ah, Allah bereket versin kardeş. Sayın Sayın Olimpis sakinleri.
sayıyorum.
Solumdalar.
Geliyorum, geliyorum.
Orada duydum.
Ben şurada materyal almaya gittim.
Al.
Tamam.
Oradaki kutuyu da aç. Şuradalar. Yok, koydum birine.
Gördüm.
Bir shield, sen shield bataryanızı alırım be Umut Bey.
Şurada.
Hangisini?
Batarya batarya büyük olan.
Şu mu şu mu? Al ikisini de.
Al ikisini de.
Mavi büyük zırh var senden ya. Biri şurada hala. Vurdum ona da bir tane. Bugün longbow'u kullanamıyorum ya. Kırdım şuradakini. Bangalore'u.
Tamam.
Bang Bangalore.
Biri solda.
Allah Allah.
Orada ne gözüküyor ya?
Aşağıya girdi.
Orada ne geziyorlar harbi? Aklını alırım onu. Ula aşağı düştüm. Nerede la? Kime sıkıyorsun sen?
yetmiş vurdum. Şuradaydı.
Peki alan neden onlara verdi sorabilir miyiz? Bu.
Alanın onlara vereceği belliydi zaten.
Vurdum bir tane. İstiyorum anne.
Alan kapanacak. Geleceğiniz mi?
Rushlayın o zaman aşağı. Ben de bir Q atarım. Hop. Üçünü de gördük. Mükemmel.
Onlar da bizi gördü.
Evet, onlar da bizi gördü.
Şurada tek olan arkadaşa bir...
Haha, akıl oyunları yaparım sana oğlum. Bloodhound kırık yukarıda.
Oo, biri şuradaymış.
Kırdım onu, yüz iki vurdum.
Ben de kırığım bu arada.
Evet, farkındayım. İçeri girdim de özellikle aşağı inmiş bunlar.
Yukarıdan yukarıdan sıkıyor. Aşağı atladı, geliyor. Helal. Hala geldi, bir daha geldi. Yukarıda.
Grenade attı bana. Bangalore burada, Bloodhound yukarıda. Bir tane var ayakta.
Tamam.
Bangalore yerde.
Tamam bekle, cam basacağım.
Yukarıdaydı hala bir aynı.
Bitirdi mi sana? Ee, Bangalore da bitmiş.
Yukarıda hala.
Ha.
Şuradan çıkacak.
Ha, shotgun'ım var oğlum.
Öldü.
Helal lan.
Double kill.
Peki Lifeline'ın ne yaptığını söyleyebilir miyim size siz orada çatışırken?
Ne yaptı? Ben onu anlamadım.
Q'sunu atmış kanka. Oturmuş merdivende bekliyor.
<laughs>
<laughs> Çat- Çatışmak yok. Yasak abi falan diyor.
O zaman bir okum.
Yasakladılar bana.
Bir R doksan dokuzum. Yay çektim, R doksan dokuz çektim.
Geldim. üç yüz bir çektim ben de.
Bu sefer solda kapanacak alan.
Wings out.
Karşındalar bura.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Yukarıda duydum bir tanesini.
Biri aşağıda benim için.
Aşağıdaymış.
Aa, ikisi aşağıda.
Beni nasıl gördün çok merak ettim ya. Allah.
Aldın mı materyali?
Materyal aldım. Sandığı açamadım.
Kardeşim yaptığın ahlaka sığıyor mu?
Tip. Don't try intercepting something from Mach one.
İlla havalanak mı yani?
Biri üstte lifeline.
Under fire.
Oha!
I'm down.
Kardeşim öyle bir şey yok da. Oğuz arkaya seyfe geldim.
Kırdım Blond'dan mıydı şu hangisiydi?
Sen kır, tamam, güzel.
This won't hurt.
doksan altı vurdum.
Charging up my shield.
Hemen shield basıyorum.
Hold up. Healing.
Düşme.
Lifeline kırık.
Ben bir kalkayım onlara.
One sec.
yetmiş vurdum içeriye.
Nerede?
Under fire.
İçeri kırık. Ulan sizin ben var ya.
Reach up.
Hay ya.
Düştü.
Ben de düştüm. Bastıktan sonra beni alabilir.
Benim canım yok ya.
I gotcha.
Öyle yapacağım zaten. Görmüyor şu an, bakmıyor bana.
Hey, how about no more dying today?
Ben onu görüyorum. Görebilir istese de bakamıyor sana. Kırık lan o. Düştü.
Düşürdüm.
Wings out.
Lifeline kaldı bir tek.
Fox three.
Şurada. Lifeline kırık.
Kırdım şu an. Şu an kırık.
Ölü kardeş.
Helal.
Helal.
Baktım duvarın duvarın oraya geçmiş longbow'la sıkıyor.
Sola H S'yi bir koydum.
Çıktım kafasına vurdum. O da bana vurduydu.
Bu senden bir saniye önce ben vurdum ona.
Kime?
Okla. Bloodhound'a. Bundan bir saniye önce okla ben H S attım.
Ben Bloodhound'u yıkmadım ya.
Yok.
Ben yıktım ben.
Ha, onu mu diyorsun?
Ben yıktım. Şey Oğuz yıktı. Oğuz'dan bir saniye önce ben okla vurdum H S'yi. Ondan sonra Oğuz vurdu kafasını longbow'la. <laughs> Yere düştü.
O düştüğümde de ben kafayı çıkardım. Dedim Bloodhound nerede? Tam gördüm. Tak. H S attı bana longbow'la, ben yıkıldıydım. <laughs> Hain.
Şimdi abi şunu bir, şunu bir fırla. Ya saniyelik oldu ya. Benden bir tık önce sen vurdun.
Aynen.
Adam yani neye uğradığını şaşırmıştır.
Wings up.
Yüksek ihtimal yukarıdalar gene. Yani şeydeler. Karşınızdalar.
Evet arkadaşlar. İki şahıs yarım.
Charging on my shield.
Düşürdüğünüzde haber verin.
Kırık biri. Bangalore'u kırdım.
Tamam. Buradalar hala.
Bogey in my crosshairs.
Bir bana ok atıyor.
Oradan attı.
Ben de hissettim. Bana da geldi.
Şuradan attı tam. İşaretledin ya. O sıra oku attı kanka.
Solda biri. Sol alttaki merdivende.
Recharging shield.
Soldaki ne yapmaya çalışıyor?
Lifeline'ı k- yetmiş kırdım.
Bangalore da beni kırdı. Zırh basıyorum şu an.
Bir daha kırdım.
Charging on my shield.
Biri pikliyor.
yetmiş daha vurdum şeye, kırıldı o tamamen.
Şurada.
Right here.
Aldım birini yere.
Nerede?
Wings out.
Yukarıda. Burada birini daha aldım.
Ben yukarıdayım. Burada. Benim olduğum yerde. Burada önümde zırhı yok. Helal.
Aldım onu da.
Üçlü üçlü atıyorum ulan, üçlü üçlü.
<laughs> O zaman alırım aklını.
<coughs> Gene biri sıçmış.
Valkyrie'nin ötesi çok güzel ya. <laughs>